Zaten efendim memlekette deli olmak lazım müzik yapmak için aslında. Şarkının adı Deli, klip de deli. Gayet de böyle bir hafif e, delirium bir atmosferde çekilmiş Ezel Akay'ın imzası olunca soralım bakalım Azize de bizimle mi aynı fikirde efendim. Biz biliyorsunuz stüdyomuzda genç yeteneklere, genç seslere yer vermeye çalışıyoruz. Bir anlamda onlara uğur getirmeye çalışıyoruz. Azize de aynı şekilde bu kulvara yeni yola çıkmış bir sanatçı.
Merhaba.
Azize hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk, merhaba. Teşekkür ederim.
İlk yayının değil mi? İlk programın, ilk albüm olacak, ilk konseri geride bıraktı.
Evet, ilk yayınım çok güzel. İnşallah. İnşallah, inşallah, <laughs> İnşallah.
<laughs> Deli misin nesin diye soralım sana.
Kesinlikle, <laughs> kesinlikle insanların deliliklerinden beslenmeleri gerektiğini savunuyorum. <laughs> Yaratıcı kılan bir unsur kesinlikle.
Kimsin, bize kendini anlat lütfen.
<laughs> Ben Azize. Ee, bu bir yol, bu bir e, bu bir yola çıkış aslında baktığınızda hikayemde ciddi bir yolculuk fikri var. Ve bu yolculuğun e, beni götüreceği yerin umuyorum ki hayallerim ve vermek istediğim e, güzel mesajlar olduğunu, naif mesajlar olduğunu düşünüyorum. E, söylemek istediğim çok şey var. Gençlik adına, ben seksenler çocuğuyum ve gençlik adına yapılması gereken e, ne varsa şarkılarım aracılığıyla insanlara duyurmak istiyorum.
İdealist bir yola çıkış.
Çok e, çok ciddi bir idealizm var altında.
Evet. O zaman seni tanıyalım. Müzikle mi büyüdün? Müziğe ne zaman...
Evet, müzikle büyüdüm. on üç yaşımdan beri hayatımda e, tabanımı oluşturan e, duygu tamamen müzik oldu.
E,
Ve e, yol beni hep müziğe götürdü. Güzel Sanatlar, Zeki Müren Güzel Sanatlar Lisesi mezunuyum. Daha sonra e, şan, e, violonsel ana çalgım, e, piyano yan enstrümanım, e, şansa e, daha sonra yöneldiğim e, bölüm oldu.
orada şan mı okudun? Hı hı. Bölüm oldu.
Daha sonra e, Payam Koryak'la şan çalıştım İstanbul A K M opera sanatçısı ve eğitmen.
Hala devam ediyor galiba oradaki çalışma.
Hala devam ediyor şan çalışmalarım, aynen.
Bildiğim kadarıyla kendin yazıp e, üretim de yapıyorsun.
Evet, evet. Kendi şarkılarımı kendim yazıyorum.
Bestelerin de var. Büyük özgürlük değil mi?
Aslında çok büyük bir lüks.
E, genç şarkıcılarımız, genç
Çünkü söylemek istediğim çok şey var. Ben e, kariyerimi e, kısmet ederse e, kelimelerimin üzerine kurmak istiyorum. Kelimelerime çok fazla inanıyorum ve çok fazla güveniyorum. E, müzikle birleştiklerinde güzel olduklarını düşünüyorum ve savunuyorum. E, bunun için yola çıktım. Bunu duyurmak istiyorum. E, popüler kültürün e, durumuna baktığımda e, kendimce söylemek istediğim bir şeyler olduğunu ve benim için bir alan olduğunu düşünüyorum ve o alanda yerimi almak istiyorum ve e, aslında bakacak olursanız e, söylemek istediğim şeyler aslında çok bizden, aslında çevremizde olan, sadece fark ettiğim bir şeyler. Çok fazla e, Çok fazla da uzağa gitmeden bizden bir şeyler söylemek istedim.
Çok güzelsin. Sana kıyamıyorum bakarken gerçekten maşallah efendim.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin güzelliğiniz ve enerjiniz kesin.
Yani böyle hani kadın kadına söyler mi ama söylemeden edemeyeceğim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nerelisin Azize?
Bursalıyım ben ama göçmenim aslında.
Evet, bir göçmenlik kanı gelmiş Azize'ye belli yani.
Evet. <laughs>
Bursa'dan böyle bir hoş hatunla karşı karşıyayız.
Teşekkür ederim.
Arkada da senin ilk konserin değil mi? Biraz ses alabilir miyiz sevgili reji Aslı'cığım?
Evet, Okay Temiz'le teşekkürler. Ee, Okay Temiz sevgili Üstad e, desteğini esirgemedi ve ritmin gününde ben o gecenin konseptine uygun bir şarkı yazdım. Benim aslında e, en çok başarılı olacağımı inandığım yol, bundan sonra yapacağım eylemlerimde de insanların izleyeceği üzere. E, ben konseptler üzerine çok ciddi e, güzel şarkılar ve e, ifade etme yöntemine sahip olduğuma inanıyorum. Dolayısıyla bu gecede de yaptığım şey de bunun bir örneğiydi.
Bu, bu bir şarkı yazmıştım.
Ritmin Çocukları adlı bir şarkı yazdım. Evet.
Biraz duyalım.
Lütfen. Ritim, Okay Temiz Ritim Atölyesi grubu tarafından aranje edildi şarkı.
E, muhteşem. Bu da Mamodi.
Evet.
E, o konser için gelmişti.
Evet. Evet, Mehmet ve Yamar, evet.
E, e, sen tabii onlarla çok prova yapmak zorunda kaldın herhalde değil mi?
Evet, çok güzel bir hafta geçirdik.
Bu aranjmanlar için evet tahmin ediyorum.
Mükemmeldi, çok güzeldi, çok keyifliydi.
Evet, bu o konserden, bu da senin ilk konserindi elbette ki.
Evet, bu benim ilk konserimden görüntüler, evet.
Bu o konserden görüntüler. Ee, seni de muhteşem kostümlerinle gördük az önce sahnede.
<laughs>
İçindeki ses e, sana ne anlatıyor? Yani aslında içi, içindeki ses e, daha slow şeyler mi anlatıyor? Daha böyle e, çok daha yüklü bir enerji mi anlatıyor?
Evet, e, içimdeki ses,
Yani senin içindeki ses ne tür bir müziğe dönüşecek bu ilk albümde?
içimdeki ses çok evrensel bir müziğe dönüşecek. Dolayısıyla içinde ritim de var ve sadelik de var. Aslında şu an ilk şarkımda yapmaya çalıştığım şey sadelikte etkin olmaya çalıştım. Çünkü e, insanların sadeleştiği zaman kendileriyle e, birleştiklerine inanan bir felsefem var. Ben olabildiğince sadeleştim hayatımda da, e, algımda da, görselimde de, kendimde de olabildiğince doğallıktan ve sadelikten yanayım. Dolayısıyla müziğimde de e, Volkan Ergen eşliğinde çok e, naif enstrümanlarla e, sade bir e, kayıt performansı sergiledik. E, ben üzerinde çok sade ve gayet doğal ve içten nefesimle, duygumla, hissimle okudum. E, olabildiğince az teknolojiden yararlandık. Her şey çok sade ve doğal bende. <laughs> Doğallıktan yanayım.
Anladım. Senin en önemli kavramların bunlar olacak.
Evet, evet.
İçindeki ses de böyle bir şey.
İçimdeki sesle bunu söyledim.
Bir single mı çıkacak şimdi?
Evet, ilk olarak radyolarda, ilk, ilk olarak radyolara dağılacak.
Daha sonra ilerleyen aşamalarda sürpriz e, gelişmelerimiz olacak. E, müzikal, evet benim, evet, evet ve evet, evet inşallah.
Şarkı senin, e, sen yazdın, sen besteledin. Aşık Oldum. Dinleyeceğiz de zaten bu yayın içinde senden onu. Başka bestelerin de vardır ama mutlaka.
Onlarca, yüzlerce bestelerim var çünkü çocukluğumdan beri yapıyorum bunu.
Onlar bekliyor mu?
Ee, ifade etme yöntemim, kendimi ifade etme yöntemim e, söz ve müzik oldu ve e, kendimi buldum bu sayede. Bu yoldan da gitmeyi hedefliyorum.
Azize, korkuyor musun bir endüstrinin içine adım atıyor olmaktan?
İnanır mısınız?
Şimdi herkes diyecek ki saçın öyle, kaşın öyle, bu olmamış, hayır olmuş, kapı hayır aç olmadı, bacağını görelim, bu etek böyle, o yüzükler hiç olmuş mu deli gibi falan. Yani böyle bir kafadan bir ses çıkacak. Böyle bunun, bunun bir endişesi var mı?
Evet. İnanın ki e, biraz önce söylediğim şeye dönüyor aslında. Ben içimde çok fazla kendimleyim. Ve önemli olan bence insanın içindeki mutluluğu. İnsan içinde mutluysa dışarıya yaydığı enerji de böyle olacağına inanıyorum. Dolayısıyla bu enerjim insanlara da geçecek. Eleştirmekten yana e, olmayacaklarını düşünüyorum. Seveceklerine inanıyorum. Çünkü e, onlara sadece sevgi gönderiyorum. Tek mesajım bu. İnsanların aşktan ve sevgiden beslenmeleri gerektiğine inanıyorum. Eğer kalbimizdeki aşkı keşfedersek, bu sadece kadın erkek ilişkilerindeki bir aşktan bahsetmiyorum.
Bahsetmiyorsun.
Daha üst bir algıdan bahsediyorum. Her şeyi sevmekten bahsediyorum. Çünkü ben ağacı da çok seviyorum, çiçeği de çok seviyorum, insanı da seviyorum ve bunları beş duyumla seviyorum. Dolayısıyla bu algıdan yola çıktım. Ee, şarkılarım da bu derinlikte ve e, aslında naiflikte.
Kaç yaşındasın Azize?
yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı yaşındasın.
<laughs>
Gencecik bir fidan efendim kendisi. Ee, peki şu anda hayatını maddi olarak yaptığın işe üstüne inşa edebildin mi? Daha düz sorayım, geçinebiliyor musun?
Evet. <laughs>
Yani sadece kendi istediğin işi yaparak geçinebiliyor musun?
Evet, e, hayatım boyunca sadece inandığım yoldan gittim. E, aynı zamanda müziğin yanı sıra resim yapıyorum. E, aynı zamanda tasarım da yapıyorum ama e, geçimimi sağladığım alanlar genelde bu yol olmasına rağmen ben müzikten de para kazandım. İnsan idealist düşündüğü sürece bence her zaman başarılı olur. İnsanların e, popüler kültür arasında belki de ait olmadıkları bir şey yaparak mutsuz olmalarından e, sağladıkları paranın aslında kalıcı olmadığını düşünüyorum. Ve mutluluk vermediğini düşünüyorum. Ve mutluluk vermediğinden dolayı insanların üretiminin ya da yaratıcılıklarının bir yerde tıkandığına inanıyorum. İnsan sadece gönlüne kapandığında bence yaratıcı oluyor ve yaratmaya devam ediyor. Dolayısıyla kendi oluyor.
Bu yüzükler, etekler falan bunlar hepsi senin eserin mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs>
Onlar aslında kendileri önüme düştüğünde ben sadece alıyorum. Yani ben sadece işaretleri toplayarak gidiyorum. Bunlar Boncukköy'den. Ee, üstünde dünyanın birçok yerinden toplanmış e, malzemeler var. Ben sadece evrenselliğin e, kıyafetini giymek <laughs> istiyorum. Evet.
Ne kadar hoş, ne kadar e, güzel bir felsefeyle yola çıkmışsın.
Evet.
Görünen o ki içindeki sesi bulmuşsun. O ses sana ta on üç yaşından beri gelmiş.
İnşallah, inşallah. Evet, evet.
O sesi bulmuşsun. E, yeter ki gideceğin yolu da bul.
İnşallah.
E, şimdi asıl mesele o.
<laughs> Evet.
Yepyeni bir yola çıkıyorsun. Sana hem bundan sonraki müzik hayatında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hem ilk albüm için bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
E,
Ben bundan sonra beni Azize nokta com nokta tr'den yapacağım tüm eylemleri izleyebileceklerini düşünüyorum.
öyle mi? İzleyebilir mi izleyicilerimiz? Onu da söyleyelim.
Çünkü stratejik olarak da biraz farklılık yaratacağız. Aynı müziğimizde ve duruşumuzda olacağı üzere birazcık daha başka bir yönden sunacağız ekibimizle.
İletişim kurmaya çalışacaksınız.
Evet. Çok güzel bir ekibim var. Arkamda çok inandığım değerli fotoğraf sanatçısı Aykut Uslutekin ve Şule Uslutekin gibi çok önemli, değerli insanlarla çalışıyorum. Ee, çok kalben birleşmiş bir, bir topluluk var ve biz geliyoruz.
Hoş geliyorsunuz efendim.
<laughs>
Biz de o zaman Azize'ye hoş geldin diyelim. Ee, son virajı Azize ile döndük.
Teşekkürler.
Bu kadar güzel bir hanımefendiden, bir genç e, hanımdan e, bu kadar hoş felsefeyle inşa edilmiş bir şarkıyı dinlemeden bırakacağımı herhalde siz de sanmıyorsunuz efendim. Tabii ki Azize'yi dinleyeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Azize'yi her zaman yakıştığı o yere, sahnesine biz davet edelim.
Teşekkür ederim.
Biz de az sonra yanına geleceğiz de beraber uğurlayacağız. Azize'nin kendi bestesini, kendi şarkısını dinleyeceğiz efendim. Bu dinleyeceğimiz eser e, aynı zamanda bir e, single olarak da e, gelecek yakında.